Türkçe Peri Masalları.
Yumurtalar, havuçlar ve kahve çekirdekleri. Bu greenhouse, 5 kişilik sevimli bir ailenin kaldığı mütevazı bir ev. Bay ve Bayan White fırıncı ve şehirdeki en lezzetli ürünleri satmalarıyla tanınıyorlar. İki sevimli çocukları var, Ellie ve Soren ve şu anda pek hoş bir ruh halinde değiller. Onlara birazdan döneceğiz. Bu Ellie ve Soren'ın büyük babası, altın kalpli yaşlı bir bilge.
Üf, mükemmel oldu. Hem de tam zamanında.
Biz geldik.
Sonunda.
Bu Ellie, kodlamayı seven ve tüm zamanını yeni şeyler öğrenerek geçiren ancak çok cana yakın olmayan 13 yaşında bir çocuk. Bu onun kardeşi Soren. Oyunculuğu seven 9 yaşında bir çocuk. Sahnede spot ışığında olmak için her şeyi yapar.
Hoş geldiniz çocuklar. Okul nasıldı?
Nefret ediyoruz.
Nefret ediyoruz, bırakmak istiyoruz.
Bırakmak istiyoruz.
<laughs> İyi geçmedi ha?
Dede, okul çok zor.
Karşılaştığımız bir kıyamet.
O kadar da kötü değil canım. Arkadaşlarınızla öğrenirsiniz.
Bizim arkadaşımız yok ki.
Düşmanlarınla şarkı söylersin.
Bize eziyet ediyorlar.
Ev ödeviyle eğlenirsin.
İşte bu.
İşte bu.
Geri dönmek istemiyoruz. Çok fazla zorbalık var, nefret ediyorlar ve öğretmenler de...
Ve bu. Bunu artık yapabileceğimi hiç sanmıyorum.
4. sınıftasın.
Çok stresli bir şey.
<laughs> Pekala, sanırım nasıl yardım edeceğimi biliyorum.
Büyük baba devam etmiş ve 3 kap su doldurmuş. Sonra biraz yumurta, havuç ve kahve çekirdekleri çıkarmış.
Bu bizim için mi? Kahveden gerçekten hiç hoşlanmıyorum.
Yumurtalar buraya girer. Ardından havuç ve son olarak da kahve çekirdekleri.
3 tencereyi ocağa koymuş ve kaynatmaya başlamış.
Ve şimdi bekliyoruz.
Ama bize yardım edeceğini söylemiştin.
Birazdan edeceğim. Bu arada bunu süslemeyi bitirmeme yardım edin.
Onları yiyebilir miyiz?
<laughs> Hayır.
Denememek aptallık olurdu bence.
Saat ilerledikçe iki çocuk hayatlarının ne kadar zahmetli ve zor olduğundan şikayet edip durmuşlar. Büyük baba sabırla onları dinlemiş. 20 dakika dolduktan sonra ocağı söndürmüş.
İşte başlıyoruz.
Havuç ve yumurta bize nasıl yardımcı olabilir?
Ve kahve. Sağ ol büyük baba. Ama sıcak çikolatayı tercih ederim.
<laughs> Söyleyin, ne görüyorsunuz?
Soru karşısında kafaları karışmış. Dedeleri onlara oyun mu oynuyormuş?
Hadi söyleyin.
Pekala.
Orada bir havuç görüyoruz.
Bir yumurta.
Ve kahve.
Hepsi bu mu? Daha yakından bakın.
Ellie ve Soren yaşlı adamın davranışı karşısında çok şaşırmışlar. Ancak istediğini yapıp haşlanmış şeylere dokunmuşlar.
Havuç çok yumuşak. Yumurtalar tamamen haşlanmış ve bu nedenle çok katı.
Kahve. Harika kokuyor ama bunun sorunlarımızla ne ilgisi var?
Büyük baba kafası karışmış iki torununa gülümsemiş.
Yumurta, havuç ve kahven. Hepsinin ortak bir yanı var. Kaynar su. Bu onların problemiydi. Onları suya koymadan önce yumurta yumuşak ve narindi. Havuç güçlü ve sertti. Ve kahve çekirdekleri ise evet, sadece çekirdekti.
Ama kaynatılınca değiştiler.
Aynen öyle. Her biri aynı zorluklarla karşılaştı ama farklı çıktılar. Biri tamamen yumuşayıp çıktı. Diğeri güçlü ve katı. Fasulyeler de bu sıkıntıyı kendi çıkarları için kullandılar ve tüm durumu değiştirdiler.
Çocuklar şimdi dikkatle dinliyorlarmış.
Siz hangisi olacaksınız? Yarın problemlerle karşılaştığınızda yumuşak havuca mı dönüşeceksiniz, zayıf iradeli mi olacaksınız?
Hayır.
Hayır.
Ama bırakmak istediğinizi söylediniz. Haşlanmış yumurta mı olacaksınız? Herhangi bir duruma karşı sert mi ve sert mi?
Ama
Veya eşsiz kahve çekirdekleri gibi olup sıkıntılı bir durumda değişecek misiniz?
Ellie ve Soren sessiz kalmışlar. Bütün gün ev işleri yaparak geçmiş. Ama bu sırada dedelerinin söylediklerini düşünüp durmuşlar.
güçlü bir yumurta. Ben güçlü bir yumurta mıyım? Ha.
Ben yumuşak havuç gibi olmak istemiyorum.
İkisi yoğun düşüncelerle uykuya dalmışlar. Ertesi gün hangisi olmayı seçerlermiş? Güçlü yumurta mı, yumuşak havuç mu, yoksa seçecekleri...
Hayır. Kahveden nefret ederim ben.
Ertesi gün ikisi okula gitmeden önce dedeleriyle vedalaştılar.
Dün size söylediklerimi unutmayın. Yumurta, havuç veya kahve çekirdekleri, bugün hangisi olacaksınız?
İkisi kısa sürede okula ulaşmış. Ellie günü düşünerek sınıfına gitmiş.
Bu nasıl? Of! Oh!
Dur, sana yardım edeyim.
Eli beceri dolu parmakları ve çabukluğuyla dosyayı kolayca düzeltmiş.
Vay! Teşekkürler. Ben Derek ve burada yeniyim.
Ben de Eli.
Tam o sırada sınıfa Jordan adında bir bela girmiş.
Hey, bak kim gelmiş. Bu aptal Eli. Hiçbir şey bilmiyorken yeni çocuğa ne öğretebilirsin ki? <laughs>
Onlar için endişelenme. Bence sen harika birisin.
Sonra öğretmen gelmiş ve herkes yerlerine oturmuş. Eli zorbalar tarafından taciz ediliyormuş.
Ben gerçekten de havuç püresiyim.
Pekala çocuklar, başlamadan önce geçen hafta verdiğim ödevleri kontrol etmek istiyorum.
Hey Eli, seninkini yaptın mı? Doğru mu yaptın? Biraz yardım ister misin? <laughs>
Herkes bilgisayardaki dosyalarını açmış ve öğretmen ödevlerini kontrol etmeye başlamış. Ancak Jordan'ın ödeviyle ilgili sorunları varmış.
Aa, hayır, neden çalışmıyor? Aa,
Jordan çılgınca dosyasını düzeltmeye çalışmış. Arkadaşları da çok uğraşmış ama kimse bu konuda bir şey yapamamış.
Peki Jordan, bunun için sana herhangi bir not veremeyeceğim.
ama öğretmenim.
Aniden Eli araya girmiş ve herkesi şaşırtacak şekilde hızla yazmaya başlamış.
Hey, aptal, yani Eli. Sen ha?
İşte düzeldi.
Jordan ekranına bakmış. Eli ödevini ustaca düzeltmiş ve kötü not almasına engel olmuş.
Jordan, görünüşe göre kurtuldun. Aferin Ellie.
Ha, bu sefer şansı yaver gitti.
Hayır, öyle olmadı. Emin ol, Ellie ne yaptığını çok iyi biliyordu.
Jordan'ın kötü sözleri Ellie'yi sindirmiş. Ama Derek onun adına konuşarak ona biraz cesaret vermiş.
Sen daha yenisin, onu tanımıyorsun bile.
Bu doğru. Ama kendimi tanıyorum ve yaptığım işte oldukça iyi olduğumu biliyorum. Benimle uğraşmayı bırak.
Jordan çok şaşırmış. Ellie'nin itirazıyla daha fazla itiraz yükselmiş.
Evet, durmadan onunla uğraşıyorsun.
Bizimle uğraşmayı bırak.
Jordan hatalı olduğunu biliyormuş ve herkesin Ellie'yi desteklediğini duyunca sessizce ondan özür dilemiş.
Ben özür dilerim.
Sorun değil ama bir daha lütfen kimseye zorbalık yapma. Bu hoş değil ve kaba olmana gerek yok.
Ellie şaşkın Jordan'ı alt etmiş. Kendini iyi ve cesur hissetmiş.
Sanırım ben güçlü bir haşlanmış yumurtayım.
Ondan sonra Ellie'yle kimse uğraşmamış. O ve Derek iyi arkadaş oldular. Ama peki ya Soren? Evet, oyunculuk dersinden yeni çıkıyormuş.
Harikaydın Soren.
O ağlayan bölümü çok mükemmel şekilde yaptın.
Yani yetenekli olduğumu biliyorum ama...
Hey!
Jack, ben üzgünüm.
Ah, bakın çok üzgünüm sorun gelmiş.
Ben sana öyle demek istemedim. Yani benim...
<laughs> Böyle mi davranıyorsun sen?
Ben...
Sanırım senden daha iyi olurdum ben. <laughs>
Bunu duyan Sorun kızarmış. Bu onun için çok fazlaymış.
Sen berbat bir aktör olurdun.
Sen bana ne dedin az önce?
Ben dedim ki...
Üzgünüm de. Her zaman söylediğini söyle.
Hayır, üzgün falan değilim. Bana ve oyunculuğuma hakaret ettin. Asıl sen benden özür dilemelisin.
Jack hayretler içinde kalmış. Çok geçmeden öfkelenmiş.
Ah, seni küçük...
Sorun haklı. Hep bizimle uğraşıyorsun.
Ve biz sana hiçbir şey yapmadık.
Bizimle uğraşmayı bırak.
Çocukların hepsi Jack'in zorbalığının kurbanı olmuş. Ama Sorun'un güçlü itirazı içlerindeki cesareti ortaya çıkarmış. Bu kadar çok çocuğun kendisine karşı toplandığını görünce Jack biraz korkmuş.
Hadi, hadi gidelim.
Evet ve geri gelmeyin.
Yaşasın, biz kazandık. Yaşasın.
Çocuklar zaferleri için tezahürat yapmış ve Sorun neşeyle gülümsemiş.
Ben yumuşak bir havuç değilim. Ben güçlü ve sert bir yumurtayım. Evet.
O akşam dedelerini anlatmak için aceleyle eve gitmişler. Ancak ebeveynleri bir parti veriyormuş.
Ah çocuklar, konuklara hizmet eder misiniz?
Tabii ki anne.
İkisi basit salatalıklı sandviçleri servis etmişler. Çok lezzetliymişler ve herkes çok beğenmiş. Ancak kötü niyetli bir bayan bunu bozmaya karar vermiş.
Salatalıklı sandviçler mi? Bir partide servis etmek sizce de biraz sade değil mi? <laughs>
Ama...
Bu herkesi rahatsız etmiş. Kötü niyetli konuk kendini beğenmiş bir şekilde gülümserken Ellie ve Sorun anneleri adına üzülmüşler.
Dinleyin millet. Bu lezzetli cupcake'leri bir süre sonra servis edeceğiz. Gerçekten şekerliler. Bu yüzden ev sahibimiz önce sağlığınızı düşündü. Salatalıklı sandviçler bunun için.
Ve herkes Bay ve Bayan Wild'ın çok nazik bir davranışta bulunduğu konusunda hemfikirmiş.
Kötü niyetli kadın rahatsız şekilde etrafına bakınmış.
Dede, bu çok güzeldi.
Bunu nasıl yaptın?
Eşsiz bir eski kahve çekirdeği olduğumu söyleyebilirsin. <laughs> Hala okulu bırakmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Storm ve Ellie kremalı cupcake'leri yerken oturmuşlar ve günlük hikayelerini anlatmışlar. Sorunlarıyla baş etmek daha kolay göründüğü için kararlarını değiştirmişler. Çünkü çok az durum vazgeçmemizi gerektirir. Çoğu kim olduğumuzu ve kim olmak istediğimizi tanımlar. Yani bir daha bırakmak istediğinde ya da işler zorlaştığında haşlanmış yumurta gibi güçlü bir şekilde ayağa mı kalkarsın? Yoksa yumuşak havuç gibi sinip gider misin? Yoksa kahve çekirdekleri gibi zor durumda değişim gösterir misin? Hangisi olmayı seçersin?